Şeyi soracağım. Tüm bu anlattıklarınız, kitaplarınızda da bahsediyorsunuz. İstikrarsızlık ve düzensizlik temelli yeni şoklar dünyasına hazır mısınız?
Evet. Evet.
Hazır mıyız?
Şimdi e, vallahi tabii onu e, devletimizin e, sivil ve asker kadroları bilir. Ben e, tabiri caizse garip bir akademisyenim. Aklımın erdiğini yazarım, araştırırım. E, bazısı bize der, siz hoca, hocalar yazıyorsunuz da e, işte niye uygulamıyorsunuz? E, kardeşim, e, şimdi bir fikrin altyapısını kurmak önemlidir. Bir alt, teorik altyapısını, stratejik altyapısını kuran vardır, bir de uygulayan vardır. Ha biz devletin falan veya filan kurumunda uygulayıcı değiliz ki. Ha bize imkan verirler, derler ki buyurun kardeşim, siz madem bu kadar bunları yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, söylüyorsunuz, e, buyurun uygulayın. O zaman ha, biz inandıklarımızı, gördüklerimizi uygularız. Ama dediğim gibi devletin ne kadar hazır olup olmadığı konusunda e, bunu ancak devleti yönetenler bilir. E, hazır mı? E, ben e, şunu söyleyebilirim. Tarımda hazır olmadığımızı biliyorum. Ama diğer konularda e, mutlaka ve mutlaka devletin kurumları herhalde gereğini yapıyordur.
Hocam yeni şoklar dünyası ne demek?
Yeni şoklar dünyası ne demek?
Yani ne şok edecek bizi artık sizlerin aracılığıyla da her şeyi duyuyoruz, biliyoruz, farkındayız.
Çok güzel. Ee, şimdi şoku önce tarif edelim.
Sizi sevenler de öyle. Ne bizi şok edebilir?
Ne güzel. Şimdi e, ben e, evde oturuyorum. E, ertesi gün Amerika Birleşik e, Devletleri'ne gideceğim. E, televizyonu açtım. İkiz Kulelere bir uçak çarptığını gördüm. Seyrederken bir uçak daha geldi çarptı. İşte şok budur. Kimsenin beklemediği, beklenmedik bir alan. Şimdi buradan baktığımızda e, para konusunda da e, iki bin sekiz krizi patladı. Sonra şok bir şekilde önce beş yüz dolar civarında alt üst gidip gelen bir para devreye çıktı. Hani bu e, nereden çıktı bu Velet diye bir film vardı. Nereden çıktı herkes işte Takoshi Makoshi bilmem. Tabii bunların hepsi uyduruk isimler. Bunlar öyle bir kişinin yapacağı iş falan değil. Bunlar bir ekip işi. Sonra çünkü niyeydi? iki bin sekiz krizine kadar, e, bin dokuz yüz on üçten iki bin sekiz krizine kadar yuvarlayalım. yüz yılda Amerika Birleşik Devletleri'nde biz finansçıların, iktisatçıların M bir, M iki dedikleri, yani dolaşımdaki para, kısaca Fatma teyzenin anlayacağı şekilde. Dolaşımdaki para bir trilyon dolar iken iki bin sekiz kriziyle habire pompalandı. Bugün iki bin yirmi dördün bugünlerde baktığımızda yaklaşık dolaşımdaki para dokuz trilyon dolar olmuş vaziyette. Ha, şimdi bu iki bin sekiz krizinden sonra dünyayı işte Malum Lehman Brothers, işte I A G, neyse aklınıza gelen e, binlerce efendim mortgage krizinden, efendim e, düzinelerce banka ve şirket batarken o zaman e, bunu kurtarmak için para basılıp devreye sokuldu. Piyasaya sokuldu. Bankalar oraya. İşte bunun piyasadan bir çekilmesi vardır. F E D her hafta ilan eder, para yakar. Yani tedavülden çekip parayı devreden çıkarır. Bir de bir de işte bu noktada e, dünyaya dağılan dolarlar ikili üçlü basılır. Aynı seriden e, Güney, şeyde Güneydoğu Asya'da vardır, Orta Doğu'da vardır, Avrupa'da vardır. Bu paralar üçlü e, aynı seriden paralar vardır. Bu paraların kısa sürede geriye çekilmesi lazım. Niye? Enflasyon yaratılmaması için, değil mi? Ne yaptılar? Çok tatlı bir güzel kız sundular piyasaya. Hayal. Dünyanın en güzel kızını sundular. Nedir Bitcoin? Şakır şakır <laughs> gerçek paraları veriyorsunuz.
<laughs> Bekliyorum ne çıkacak altından <laughs> acaba? Bitcoin'i kıza benzettiniz.
Evet.
Güzel bir kadına benzettiniz.
Evet. Evet.
Peki.
Çünkü gü- gü- güzel bir kızı albenili sundular. Aa, yatırıyorsunuz parayı. Hay, telefonunuzda e, rakamlar manzumesi tık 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 gidiyor. Diyorsunuz ki köşe oldum diyorsunuz. İşte bu beş yüz, e, iki bin dokuzun başında devreye sokuldu. iki bin dokuzda tık tık yukarı e, giderken sonra altmış bin dolarlara geldi iki bin yirmi birde. Bugün de galiba işte e, o otuz bin dolarlara bir yine indi çıktı. Çok da takip etmiyorum artık.
Bir rejiden rica edelim son durumuna bakalım bir Bitcoin'in ne kadar oldu dolar bazında.
Yani son durumuna bakar söylerlerse işte sen gerçek dolarları yatırıyorsun. Yani kafese atıyorsun. Kafesten sana rakamlar uçuruyorlar. Ve evet. Burada da daha geçen hafta bir maalesef Allah rahmet eylesin bir hekim e, çok büyük kayıplara uğramış, intihar.
altmış beş bin dolarmış hocam Bitcoin şu anda.
Ha, evet, ha, kırk bin dolar. İşte
altmış beş bin dolar, kırk bin değil, otuz da değil, altmış beş bin dolar.
şu anda mı?
Evet, şu anda altmış beş bin dolarmış bir Bitcoin.
E, doğrudur, olabilir. Olabilir. İşte burada burada şu var. Ee, siz gerçek dolarları veriyorsunuz, size hayal satıyorlar. Yani tam anlamıyla zaten şu anda e, küresel e, güç sahipleri anlaşabilseler e, sanal veya kripto dediğimiz parayı dayayacaklar. Ama e, bu onun denemesi daha önce de e, şeyde e, Kenya'da e, bir muz şirketi tarafından malum bir şey vardı. Finlandiya'nın Nokia diye basit bir telefon üzerinden denendi. Şimdi iddialarla nedir işte efendim e, sanal paralarla e, bir kısım e, işte vergi kaçağı önlenecek falan filan, işte nedir sanal para, kripto paralar blok zincir üzerinden gidiyor, kırılamaz. Blok zincir Amerikan e, deniz kuvvetlerinin, Amerikan nükleer denizaltılarının kullandığı ancak kırılamayan falan bir şey değil. Kırıldı. Kırıldı.
Çok söz hakkı doğdu hocam Bitcoin uzmanları, kripto uzmanlarına buradan.
Tabii. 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 Kırıldı.
Kırılamaz derler kendileri.
Hayır. Benim elimde belgeleri bile var.
Ya blok zincir kırılabilir.
Bazen tabii kır, tabii, kırılabilir.
Yani Bitcoin güvenli bir yatırım aracı değil.
Kırılabilir. Eğer e, bir şeyin şifresi var ise kırılabilir. Bu kadar net.
Bu kadar net. Şimdi Amerikan Deniz Kuvvetleri bu blok zinciri, blok zaten burada esas oturtmak istedikleri sanal paranın yanında blok zincir küresel sistemi kontrol etmenin en kolay yolu. E nedir mesela? E, dünyada e, malum salgından sonra tedarik zinciri koptu. Küresel sistemler, devasa sistemler koptu mu tamir edilemezler. Bu anla tabii. Blok şimdi baktığımızda tedarik zinciri koptu. Şimdi küreselciler mesela Amerika'da e, en çok e, Sayın Trump'ın aleyhinde e, e, yaptıkları tezviratta diyorlar ki vallahi Trump küresel bu zinciri kardeşim çalıştırmaz, ticaret durur, o durur, bu durur diyor. E, Trump da diyor ki kardeşim benim için önce Amerika Birleşik Devletleri, ticaret falan aklım ermez diyor. Avrupa'ya da diyor ki kardeşim siz diyor ben diyor yükün altına giriyorum, sizi Sovyetlere karşı, Rusya'ya karşı koruyorum, oraya karşı, buraya karşı. Pamuk eller cebe diyor. NATO'nun masraflarını karşılayın diyor. Karşılamazsanız sizi diyor Rusya'nın önüne atarım diyor. Ha, işte burada baktığımızda bir başka kopan zincir var. iki bin sekiz krizinden sonra küresel para sistemi, Anadolu'da bir laf vardır biliyorsun. Zekerette derler, hani ölüm döşeğinde var ya. Küresel para sistemi zekerette. Ama bir tarafta City of London'ın Yahudi ve Kelt bankerleri, bir tarafta Wall Street'in küreselcileri, bir diğer tarafta Amerikan ulusalcıları ve milliyetçilerinin başka başka hesapları var. Ee, şeyin e, City of London'ın Kelt ve Yahudi bankerleri biz diyor ki biz teknootokrasi Çin'le, yani bir milyar dört yüz milyon Çinliyi kameralarla gözetleyen, nefes alışınızda bile yüzünüzün kızarmasından bile cebinizde elinizde telefon yoksa komşunuzun yolda yanda yürüyen, kaldırımda yürüyenin telefonundan sizin sosyal derecelendirme vereceğimiz, not vereceğimiz bir sistem kuracağız diyor. Bunu önce bunu önce bu Çin aklı falan zannettiler. Hayır. Bu bin doksan altıdan beri faaliyette olan iki kilometreye iki kilometre okyanusa, Atlas Okyanusu'na bakan City of London'ın bankerleri, tabii City of London'ın bankerleri ile İngiliz monarşisi el ele. Bu monarşi bin sekiz yüz otuz dokuzdan bu tarafa ise Afyon Savaşları İngiltere'de, İngiliz-Çin Afyon Savaşı'nda, burada yeri gelmişken söyleyeyim. Çinliler öyle bir felaket yaşadı ki seksen altı milyon Çinli hayatını kaybetti Afyon Savaşları'nda. Çünkü bir taraftan Hindistan'da e, Doğu şirketi Afyon'u üretip e, Çin'e soktu. E, Çin kralı tabii Çin hanedanı e, kendi halkını korumak için direndi ama yenildi. Yenilginin karşılığında e, Hong Kong diyet olarak verildi. Beş liman verildi. Orada Türkiye'de ismini bankanın söylemeyeyim, e, sahibi Türkiye'de olan bir banka, Rothschild ailesinin bir bankası kuruldu ve dünyanın en büyük bankası. İşte böyle bir yapı içinde e, sonra bu güç Çin'e yerleşti. Mao'yu finanse ettiler. Mao'nun o e, yürüyüşü, halk devrimi dedikleri komünist devrimin arkasında Rothschild hanedanlığının devasa finans desteği vardır.